Selam arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlarım, bundan bir ay önce kuluçka makinamı çalıştırdım. Civcivlerimi, kaz yumurtalarını koymuştum civciv çıkarmak için. Ve şimdi o gün geldi arkadaşlar. Şöyle bir açalım. Evet arkadaşlarım. Civcivlerimiz burada. Ay. Ay. Hoş geldiniz dünyamıza. Hoş geldiniz çiftliğimize. Canlarım benim. Ne kadar tatlı arkadaşlar. Her şeyin küçüğü sevilir derler ya. Bu sepetlerde böyle çıktılar arkadaşlarım. Aşağıda da yumurtalar var gene. Onlar da çıkıyor. Kabuklarını çatlatmışlar. Bunlar da çıkan civcivler. Ha? Hoş geldiniz siz dünyamıza. Çiftliğimin yeni üyeleri bunlar. Tatlı bunlar. He? Canlarım benim. Bikbiklerim benim. Güzellerim. Hepsi birbirine sokuluyorlar böyle arkadaşlar. <laughs> Bunları makineden almam lazım arkadaşlarım. Götürüp sobanın dibine koyacağım artık. Böyle işte. <laughs> Güzeller sizi. Evet arkadaşlarım. Getirdim bu minikleri. Daha çok küçükler. Ayaklarını zor basıyorlar daha. <laughs> Kimisi kafasını zor diriyor. Değil mi bıdıklar? Ay yumuşacık tatlı bunlar, tatlı. İnşallah Allah'ım sağlık verirse büyüyecekler. Tam da kar yağışına denk geldi kuzucuklarım benim. Tatlı bikbiklerim. Soğuk hava arkadaşlar. Onun için sobamızın yanında bunlara bakacağız inşallah. Şöyle yem koyalım. Öğrenecek onlar. <laughs> Daha sularını içmesini bilemiyorlar. Ben onlara böyle ilk şekerli su veriyorum arkadaşlarım. <laughs> Ay canım benim. İnşallah öğrenecekler. Değil mi? İnşallah öğreneceğiniz. <laughs> Küçük sevmedi. <laughs> Kafayı sallıyor. Gel bakalım. Hadi. Hadi bir su iç. Oo. Afiyet olsun benim bibikime. Afiyet olsun benim bibikime. Hadi bir daha, hadi bir daha. <laughs> Kafayı sallıyor. Suyu alalım. Kendilerine daha yeni geliyor bunlar. <laughs> Bik bik. Bik bik. Bik bik. Bibikler. Ay. Çiftliğimin yeni üyeleri bunlar arkadaşlar. Nüfusumuz artıyor. Çiftlikte nüfusumuz artıyor. Evet arkadaşlarım. Burada da yeniden yumurta raflarının folyolarını doldurduk. Bunlar tavuk yumurtası. Böyle 4 raf doldurdum arkadaşlarım. Tabii ki sobamın dibinde bunlar da aynı. Biraz ısınacak ki. Sonra bunları makineye yerleştireceğim tekrar. İnşallah Allah nasip ederse tavuk civcivlerimiz çıkacak arkadaşlar. Yumurtalarımızı böyle dizdim arkadaşlarım. Doğru bunlar da diğer makinedeki yumurtaları çıkar, kaz yumurtalarının birkaç tane kaldı. Onlar da çıksın. Akşama da bunları tekrar makineye koyacağım inşallah. Haydin bakalım. Bibik bik bik. Yer cüceleri sizi.
Karlı günde doğdunuz siz. Üşümeyin oldu. Üşümeyin güzeller. Böyle işte arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ramazanımızda inşallah Allah'ım hayırlı uğurlu etsin. Hayırlı Ramazanlarımız olsun. Ramazan ayımız da geldi arkadaşlarım. Allah ibadetlerimizi, dualarımızı, oruçlarımızı kabul etsin inşallah. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlarım. Allah'a emanet olun.